Mihriban, Hak Yol İslam Yazacağız, Hasan'a Mektuplar, Vur Emri, Omzumda Sevda Yükü gibi şiirlerle tanınan Abdurrahim Karakoç, 1932 yılında Kahramanmaraş, Ekinözü'nde dünyaya gelmiştir. Abisi şair Bahaettin Karakoç'tur. İlkokuldan sonra öğrenimine devam edememiş, köyünde marangozluk ve çiftçilik yapmıştır. Abisi Bahaettin Karakoç, şairin başarılı bir öğrenci olarak ilkokulu köyünde 4 yılda bitirdiğini, daha sonra okula gitmediğini ancak kitapla bağını hiç koparmadığını, ister bir şiir kitabı, ister bir roman, ister bir kanun kitabı olsun okuduğunu adeta beynine resmettiğini, ufak bir ayrıntıyı dahi unutmadığını söyler. 1953'te askerini bitirdikten sonra bir süre köyünde bağ, bahçe işleriyle uğraştı. 1958'de eski adı Cela olan Ekinözü'nde belediyenin kurulmasıyla açılan sınava girdi ve belediyede mesul muhasibe olarak 23 yıl görev yaptı. 1964'te Pakize Akın ile evlendi. Bu evlilikten ünlü şiirinin de adı olan Mihriban adlı bir kızı ve Türk İslam ile Enderhan adını verdiği oğulları dünyaya geldi. Belediyedeki görevinden 1981 yılında emekli oldu. 1984'te çocuklarının eğitimi için Ankara'ya taşındı. Ölümüne kadar yaşayacağı Sincan'a yerleşti. 1985'te gazeteciliğe başladı. Ülke sorunlarına dair görüşlerini hiciv türündeki köşe yazılarıyla dile getirdi. Bir ara siyasetle de ilgilendi. Büyük Birlik Partisi'nin kuruluşuna destek verdi. Şiirlerinden dolayı hakkında pek çok dava açıldı. Hepsinden beraat etti. Ciğerlerindeki enfeksiyon sebebiyle hastaneye kaldırılan Ozan 7 Haziran 2012'de hayatını kaybetti. Abdurrahim Karakoç, Türk halk şiiri geleneğine sahip bir aile ortamında büyümüştür. Karakoç, şiir yazmaya küçük yaşlarda başladım. Zaten bizim oralarda her genç şiir yazar. Bu tutku başka bir meşgalenin veya işin olmayışından kaynaklanıyor gibime geliyor. Sağ olsunlar iktidarların ve muhalefetin iri kıyım politikacıları, ihtilal cuntacıları, bilimsel cübbeliler, entelektüel züppeler, milli soyguncular, sosyete parazitleri, sermaye sülükleri, zulüm ve işkence makineleri, dal kavuklar, üçkağıtçılar vesaire hep bana yardımcı oldular. Şiir malzememi veren onlar, öfkemi bileyen onlar oldular. Yardımlarını inkar etmiyorum fakat teşekkür de etmiyorum der.
Mücadeleci şiirlerinin çokluğu şartlardan kaynaklanır. Haksızlıklar taşlama türündeki şiirlerini beslemiştir. İlk şiirleri iki kitap olacak hacimdeyken beğenmeyip yakmış. İlk şiirlerini Elbistan'da çıkan Engizek gazetesinde yayımlamıştır. Şiire nasıl başladın sorusuna besmele ile cevabını veren Karakoç, birbirinin devamı 22 şiirden oluşan ilk şiir kitabı Hasan'a Mektupları 1964'te yayımladı. 1983'te yayımladığı Suları Islatamadım'da geçmişe özlem, gelecek kaygıları, bozulan toplum, siyaset gibi konular işledi. Onun ilk kez hicivden, taşlamadan uzaklaştığını gösteren eseri Dosta Doğru daha çok aşk ve Anadolu'ya dair şiirlerden oluşur. 1987'de yayımladığı 5. Mevsim'de önceki eserlerinden farklı olarak nazım ve nesri bir araya getirdi. Nesir kısmında bazı şiirlerin yorumuna da yer verdi. Gök çekiminde felsefe, sevgi, tabiat, toplum ve kendisiyle hesaplaşmaya yoğunlaştı. Şiirlerinin niteliklerinden biri de samimiyetidir. Sanat yapmak için özel bir gayret sarf etmez. Her şiiri doğaçlama söylenmiş gibidir. Abdurrahim Karakoç şiirin milli olması gerektiğini savunur. Şaire göre şiirin görevleri milliliktir, saflıktır, hakka bağlılıktır, halka saygılı olmaktır. Savunduğu temel düşünce Türk İslam ülküsüdür. Şiirlerinde bazı dönemlerde dozu artan bir şekilde insan eleştirisi yani taşlama ağırlık kazanmıştır. Karakoç hece ölçüsünden hemen hemen hiç vazgeçmemiştir. Hecedeki ustalığı onun günümüz aşık tarzı şiirin önde gelen temsilcileri arasında anılmasını sağlamıştır. Yalın bir söyleyişle çağdaş İslami duyarlılığı bir araya getirmiş, halk şiiri formunda dava ve düşüncelerini derinlemesine işleyerek kendisinden sonraki halk şairlerine öncülük etmiştir. Abdurrahim Karakoç şiir dışında denemede kaleme almıştır. Hasan'a Mektuplar, Vur Emri, Suları Islatamadım, 5. Mevsim, Dosta Doğru, Gök Çekimi şiir kitaplarından bazılarıdır. Ayrıca Maraş'ın iki büyük şairi Cahit Zarifoğlu ve Abdurrahim Karakoç 7 Haziran'da Hakk'a yürümüşlerdir.